Biz meseleyi asla ve asla hiçbir şekilde engelleyerek, barışın gelmesini engelleyerek, Kürt sorununun çözülmesini engelleyerek, terörün bitmesini engelleyerek bir tutum takınacak değiliz. Cumhuriyet Halk Partisi ilk gün durduğu yerdedir. Doğruların, demokrasinin, sorunun çözümünün arkasındadır. Kimsenin peşine takılmak, kimsenin dediğini yapmak, kimsenin planladığı planın parçası olmak zorunda değildir. Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkenin barışının, kardeşliğinin güvencesidir. Tüm Kürt kardeşlerimi, tüm Türkler gibi bu ülkede farklı etnisiteden yaşayan herkes gibi yürekten kucaklıyorum. Onların derdi derdimizdir. Sorunu sorunumuzdur. Gelecek hep birlikte hepimizindir. Türkiye birdir, bütündür, başaracaktır. Kardeşliği de kuracağız. Zenginliği de hep birlikte getireceğiz. Alevisiyle, Sünnisiyle, Kürdüyle, Türküyle bu ülkenin tüm insanlarını kalpten, yürekten selamlıyoruz. Ne sözümüzden döneriz, ne başladığımız işi yarım bırakırız, ne de birilerinin peşine takılıp vagon gibi Tayyip Bey ne diyorsa onun peşine gideriz. Gidene de saygımız var, ancak Cumhuriyet Halk Partisi'ni dediğini yapar ya da Cumhuriyet Halk Partisi'ne günü geldiğinde onların dediğini yapar diyenler şunu görsünler. Kurucu partiyiz, kurucu iradeyiz, siyasetimizi kendimiz kurarız, hesabı da millete sadece kendimiz veririz.